Sarsmayın, sarsmayın ne olur.
Sıkı tutun şunu, adam beyin sarsıntısından gidecek. Kaldır. Kaldır, kaldır. Geliyor.
Çık lan dışarı! İçine mi düştün, bu kaçıncı tuvalet?
İshal olmuşum Süleyman Bey.
Kim bilir ne yedin, boğazın durmuyor ki.
Dün kokoreç yemiştim ama.
Belli. Çık hadi, müşteri bekliyor. Sallanma lan!
Olur.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Deyyus. Vakit geçirecek yer arıyor. Orhan Bey'e biraz şekerli, Selami Beylere 3 çay, Cemil Beylere 8 çay, bir ıhlamur. Bundan sonra saat tutacağım, 3 dakikada çıktın indin ne ala.
Ne?
İşine gelirse, kronometreyle, bedava çalışmıyorum burada. Recayla mı iş yaptıracağız? Adam mı yok? İt gibi kıvranıyor bir sürü başıboş.
Kıvranıyor ama hiçbiri benim yaptığımı yapamaz.
Astır lan! Fırtına gibi hepsi de.
İyi, dene o zaman.
Bana bak, senin çok dilin uzadı, ayağını denk al. Ben biliyorum sana kimin akıl verdiğini. O pezevenk fazla konuşmasın, çekerim bir protesto atarım andan. Koca odada 25 bine oturuyor.
İşini biliyor.
Bu avanağı da dolduruşa getiriyor. Hiçbir yere takılmadan 3 dakikada gidip geleceksin, tamam mı?
Tamam.
1, 2, 3, fırla!
Çay! Değmesin! Savulun, uçan çaycı geliyor. Yoldan çekilin, müsaade edin beyler, rekor kıracağım. Aman çekilin, Süleyman Bey kronometre tutuyor. Çekil. Uçan çaycı geldi.
Jale Hanım'a bir Coca-Cola getir.
Olur, konuşturmayın beni, kilometre doluyor vallahi. Açılınca çaycı geldi.
Yoksul bir şey.
Hemen geliyor, anlaşıldı.
Ne koşturuyorsun çocuk? Acık dur bir nefes al.
İmkansız. Süleyman Bey beni aşağıda bekliyor.
Ne oldu benim yüz görümlüğüm?
Ismarladım. Haftaya alacağım. Konuşturma beni şimdi.
Sallanma lan, sallanma! 3 dakika doluyor!
Savulun! Savulun! 3 dakikayı geçmemeli. Çekil bak. Daha ne yapayım? Uçayım mı?
Uçman lazım, uçman! 3 dakika 18 saniye!
Ne? Rekoru kıramadın mı?
Rekoru kıramadın ama her bir şeyi kırdın eşşoğlu eşek. Kalk! Kalk kalk kalk! Bırak numarayı!
Tamam geliyor.